Her şeyden önce Jose Mourinho isminin etrafında dönen o tuhaf havadan başlayalım mı? Adam sanki bir duygu fırtınası. Hatırlıyorum, bir ara yapay zekaya son 4 haftalık basın toplantılarını analiz ettirmiştim de çıkan sonuç akıllara zarardı. Tam 78 farklı duygu durumu. Bir bakıyorsun pozitif, bir bakıyorsun negatif, sonra bir anda stresli, ardından mutlu. Yani bir teknik direktör düşünün, 4 haftada bu kadar duygu salınımı yaşıyor. İstikrar nerede, tutarlılık nerede, hani o küçük gören üstten bakan açıklamalar, o alaycı yaklaşımlar. Açıkçası o devasa tazminat maddesi olmasa sanki ipler çoktan kopmuştu gibi bir his var içimde. İşte tam bu noktada o meşhur Londra çıkarması gündeme bomba gibi düştü. Ali Koç, Jose Mourinho ve yanında söylentilere göre yeni sportif direktör Devin Özek. Günlerce ne konuşulduğu bir muammaydı. Acaba yollar ayrılıyor mu yoksa mecburen devam mı deniyor diye merakla bekledik. Sonra bir haber sızdı. Gelecek sezonun planlaması yapılmış, transferler masaya yatırılmış ve hatta Mourinho Başkan Ali Koç'a şampiyonluk sözü vermiş. Perşembe günü de yönetimle bu karar paylaşılacak ve Mourinho ile yola devam edileceği resmen açıklanacakmış. Şimdi durup bir düşünelim. Bu masada kimler var? Bir yanda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kendisi daha önce çıkıp ne demişti? Ben başkanlık koltuğunda oturduğum sürece bizi şampiyon yapmayacaklar. Diğer yanda ise Jose Mourinho. Onun da dilinden dökülen inciler vardı. Türkiye'de futbol maçlar sahada kazanılmıyor. Şimdi bu iki isim aynı masada oturup nasıl oluyor da şampiyonluk sözleri verip alabiliyor? İşte bu bana gerçekten de çok garip geliyor. Acaba Sayın Başkan o meşhur görünmez elin artık kendilerine dokunmayacağına, şampiyon olabileceklerine mi ikna oldu? Ya da Mourinho Türk futbolunun aslında sahada da kazanılabileceğine dair bir aydınlanma mı yaşadı? Belki de toplantıda açık açık konuşuldu. Hocam bak, seneye en ufak bir olumsuzlukta çıkıp zaten sonuç belliydi, bizi şampiyon yapmayacaklar gibi bahanelerin arkasına sığınmak yok artık. Kim bilir, belki de böyle bir ultimatom verildi. Çünkü söylemlerle eylemler arasındaki bu devasa uçurum insanın kafasını allak bullak ediyor. Devin Özek faktörü ve hiyerarşi karmaşası, bu karmaşık denklemde bir de Devin Özek ismi var. Sportif direktör ya da yeni adıyla futbol direktörü. Aslında teknik direktörün geleceğine dair kararı vermesi gereken kişi o değil mi? Sonuçta başkan seçilmiş bir yönetici futbolun profesyonel dinamiklerine her zaman hakim olmayabilir. Ama Devin Özek gibi futbola kafa yormuş genç ve iddialı bir profesyonelin bu kararda imzası olması gerekmez miydi? Eğer Özek sadece Mourinho'nun Avrupa'daki popülaritesini ve ilişkilerini kullanarak transfer taleplerini yerine getiren bir aracı konumunda olacaksa o zaman varlığının ne anlamı kalır ki? Bir yanda her puan kaybında benim şu kadar kupam var, siz bu finalleri kaç kere oynadınız diye geçmiş başarılarına sığınan bir ego, diğer yanda futbola yeni bir vizyon katmak isteyen genç bir yönetici. Bu hiyerarşik dengesizlik işleri daha da içinden çıkılmaz hale getiriyor sanki. Açıkçası Devin Özek'in böyle bir profil ve çalışma ortamında ne kadar etkin olabileceği, hatta olmak isteyeceği bile büyük bir soru işareti. Bir ara Portekiz milli takımı ihtimali konuşuluyordu. O rüzgar dindi gibi. Arabistan'a gitmek istemediğini zaten biliyoruz. Peki bir an için düşünelim. Mourinho çıkıp Bana cazip bir teklif var, ayrılmak istiyorum dese Fenerbahçe yönetimi ne kadar üzülürdü? Samimi olalım, ben pek üzüleceklerini sanmıyorum. Hatta içten içe bir oh be çekebilirlerdi bile. Böyle bir durumda Devin Özek için de harika bir fırsat doğardı. Kendi futbol felsefesine uygun Fenerbahçe'nin mevcut kadro yapısına ve ligin dinamiklerine daha uyumlu, belki daha aç, daha motive bir teknik direktör önerme şansı bulabilirdi. Avrupa'da ya da Türkiye'de başarılı olmuş veya olmaya aday o kadar çok isim var ki tam da bu noktada Gürcan Bilgiç'in Sabah gazetesindeki o bomba iddiası akıllara geliyor. Diyor ki eğer Mourinho ile bir şekilde yollar ayrılsaydı yönetimin aklındaki tek isim Aykut Kocaman'dı. Bu çok enteresan bir detay. Aykut Hoca ile yolların nasıl ayrıldığını, neler yaşandığını hepimiz hatırlıyoruz. Arada bir kırgınlık olduğu da aşikar ama Gürcan abinin istihbaratı genellikle sağlamdır. Eğer bu iddia doğruysa bu ismin Ali Koç ile Aziz Yıldırım'ın yaptığı o meşhur üçlü zirvede bizzat Aziz Yıldırım tarafından Ali Koç'a önerilmiş olması kuvvetle muhtemel. Yani olası bir başkanlık değişiminde veya farklı bir senaryoda Aykut Kocaman isminin yeniden gündeme gelmesi kimseyi şaşırtmazdı. Şahsen ben Aykut Hoca'nın bu takımla geçen seneki durumdan çok daha başarılı olabileceğine inanıyorum. Bir de işin saha içi boyutu var. Fenerbahçe'nin kadrosuna bir bakın Allah aşkına. Herkesin dilinde çok geniş ve derin bir kadro. Her mevkide en az iki kaliteli alternatif. Aylarca forma yüzü görmeyen Oosterwolde bir anda Hollanda milli takımının kapısını çaldı. İrfan Can Kahveci gibi bir yetenek hala oynadı mı oynamadı mı nerede daha verimli olur tartışmalarının odağında. Bu kadar potansiyelli bir oyuncu grubundan, bu kadar zengin bir kadrodan beklenen üretimi alamamak en başta teknik direktöre yazar. Yönetim size bu imkanları sunmuş, gerisi sizin maharetinize kalmış. Türkiye Ligi aslında Mourinho gibi kariyerli bir ismin o meşhur dokunuşlarını gösterebileceği, taktiksel dehasını konuşturabileceği bir arena olabilirdi. Ama gelin görün ki sahadaki görüntü pek de bunu yansıtmıyor. Hani o meşhur bir söz vardır ya, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Evet, geçmişteki kupalar, başarılar eyvallah ama artık yeni işler, taze bir heyecan lazım. Düşünüyorum da bu kadroyu Aykut Kocaman'a, İsmail Kartal'a, hatta belki de adı geçen diğer yerli hocalara verseniz bundan daha kötü bir sonuç almazlardı herhalde. Belki de daha kolektif, daha istekli bir takım izlerdik. Sonuç olarak Londra'daki o görüşme bana hadi yola devam edelim şampiyon olacağız coşkusundan ziyade mecburen yola devam ediyoruz bakalım ne olacak havası veriyor. Mourinho'nun o meşhur yanlış üslup doğru sözün celladıdır lafını hatırlatan tavırları, basınla ilişkileri, takıma yansıyan o istikrarsız ruh hali. Tüm bunlar Fenerbahçe için pek de umut vaat eden bir tablo çizmiyor. Belki de herkesin en başta da Fenerbahçe yönetiminin Mourinho'nun ben gidiyorum demesini beklediği ama bir türlü o sesin gelmediği bir süreç yaşıyoruz. Bakalım bu garip evlilik yeni sezonda nasıl bir meyve verecek? Benim içimde hala kocaman bir soru işareti var. Sizin de var mı?